Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Uzun zamandır scooter videosu gelmiyor diyordunuz. Alın size scooter videosu. Elimde aylardır duran Teverun Fighter Supreme'i bir test etmek istedim. Neden test etmek istedim? Daha önceden kanalda testi vardı. Bu cihazın anakartı, yani kontrolcüleriyle ve BMS ile oynanmış. Bir bakalım oynanmış halde kaç kilometre hıza çıkacağız. Ve stok haliyle kaç kilometre hıza çıkmıştık. O videoyu da bir atıfta bulunacağız. Bakalım ne kadar değişmiş durum. Az önce iki tane deneme yaptım. Gittim 103 kilometre hıza ulaştı. Döndüm 103 kilometre hıza ulaştı. Pilim 80, buraya geldi 83 volttu. Yani 83 voltta 103'e ulaştım. 82'de de 103'e ulaştım. Şimdi bir deneme daha yapacağım. Şu an 81.7 volttayım. İnanılmaz sarıyor. İnanılmaz sarıyor. O yüzden şimdi şöyle size göstereceğim. Acayip sarıyor ön. 3, 2, 1. Şu an durdu. Bunun öncesinde gazı kestim çünkü <laughs> buraya yeni ışık yapılmış. Eskiden burada ışık yoktu. Ve böyle bir yığılma olmuyordu. Şu an acayip bir yığılma oluyor. O yüzden çok ötede hızı kestim ve frene bastım. Çünkü rejenerasyon da devreye giriyor. Rejenerasyon da acayip devreye giriyor. İnanılmaz. Bu arada cihazın hiçbir şekilde bakın gidon amortisörünü sıkmadım. Yani gidonu kendinize doğru çektiğiniz zaman pek sarsılma olmuyor. Bizim Volkan da bunun tam tersini söylüyor. Gidona abandığım zaman hiç sarsılma olmuyor diyor. Demek ki gidona abandığınız zaman ya da kendinize doğru çektiğiniz zaman pek sarsılma, yani şu olaya denk gelmiyorsunuz. Çok ters bir durum olmadığı sürece.
Bir şey olmuyor, sen bilmiyorsun.
Şu an 104 km hıza çıktım. Ben 80 kiloyum. 104 GPS görüyorum. Ama inanılmaz hızlı çıkıyor. Pilimin kapasitesi yeterli olsa 104'ün çok daha ötesine çıkar. Çünkü bu cihaz hem kontrolcüsüyle oynandı hem BMS'iyle oynandı. İlk önce kontrolcüyle oynandı fakat kesiyordu. Yani 130 GPS gördüler fakat cihaz kesti. O zaman dediler BMS'le de oynayalım. 130'un da daha da üstüne çıkar. BMS'le oynadılar. Artık 130'u da görmüyor. Kesmiyor da cihaz. Pil tam dolu olunca kesmiyor. Fakat gördüğünüz gibi 104'te takıldı kaldı. Hadi daha önceden testi yapan arkadaş da 110 km hızda takılıp kalmıştı. Hatta 110'a kadar biz yetişememiştik ona. O 110'da takılıp kaldığı için biz yanından hafifçe geçip gitmiştik. Ama şu an durum bu. Test yaptığımız yer benim her zaman test yaptığım yerdi zaten. Şimdi bir test daha yapacağız. Bakalım kaç kilometre hıza çıkacağız. Haydi bismillah. Herkes benim için duruyor. Görüyorsunuz. Herkes beni bekliyor. Ben böyle bir start vereyim bakayım. 105 kilometre hız. 105 kilometre GPS hızı. 13 yani 113.1 burada. Voltajım 80.6 volta düştü. Durum bu. Şimdi sakin sakin kullanmaya devam edelim. Oynanmış bir Teverun Fighter Supreme. İkinci vites 44 kilometre hız, GPS 41 kilometre. Üçüncü vites 61 GPS, 66 gösterge. Dördüncü vites 88 gösterge, 80 GPS, dördüncü vites. Evet dostlar, şimdi durum şöyle, bir izah yapayım. Yani 103, 104 ve 105 kilometre hızlar görebildim. Yani en fazla 105 kilometre hız görebildim ve 80 kiloyum az önce dediğim gibi. Bu durumda bunun içindeki Samsung 35 amperlik pil bu cihaza yetersiz geliyor. Yani yetersiz geliyor derken yapılan bu modifiyeye yetersiz geliyor. Çünkü belli bir hızdan sonrası olmuyor. Kesme de olmuyor. Ama mesela bir Molicel pil yaptırırsa büyük ihtimalle bu cihaz çok daha güçlü bir hale gelecek. Üzerindeki oynamalar ile. Çünkü BMS'e ayar yapılmadan önce Cihaz 130 km hıza çıkabiliyordu çünkü sınırsız bir güç üretilmiş gibi BMS güç üretirken pilin gücü yetmiyordu ve kapatıyordu. Şu an ise kapatma durumu yok ama zaten belli bir güce de ulaşamıyor. Yani BMS'e işlem yapılmasaydı da 130 kilometreye çıksaydı da kapansa mıydı? Daha tercih meselesi. Yoksa şu an BMS'e güncelleme yani işlem yapıldı. Cihaz kapanmıyor. Yani sağlam bir pille sınırsız bir şeye ulaşabilirsiniz mi daha iyi? Halbuki eski haliyle BMS'e işlem yapılmasaydı gene sağlam bir pille gene kesime yani cut-off olmayacaktı. Sanki BMS'e işlem yapılmasaydı bana daha güzel gelecekti gibi bir izlenim oluştu bende. Yani durum bu. Fakat çok hızlı hızlanıyor. Yani bunun mesela 80-90'a kadar <laughs> Volkan'la tabii kapışamayız ama bir kapışmak isterim. Evet dostlar, durum bu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Her zaman olduğu gibi kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun ve bu kanalda kalmaya lütfen devam edin. Ayarlar bunlar. Hoşça kalın.